Gölbaşı Kaymakamlığı, Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi ve Ankara Kalkınma Ajansı'nın destekleriyle gerçekleştirilen Balköy projesinin bugün tamamlandığı gün. Biz Kırım Derneği Genel Merkezi olarak bugünkü şenliğe Derviza demek istedik. Aslında Derviza ile ilgili ben kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum ama başta bunu söylemekte fayda var diye düşünüyoruz. Aslında Derviza dediğimiz şenlikler gün boyu devam eden, içinde at yarışlarının, güreşlerin olduğu, kocaman kazanların bir kenarda kaynadığı, 3-4 köyün bir arada yaptığı kocaman etkinlikler. Biz bugün burada sembolik bir etkinlikle sizlerle birlikteyiz. Derviza Kırım'da Eylül ayında, çoğunlukla da 23 Eylül'de ya da 23 Eylül'e yakın tarihlerde düzenlenen etkinlikler ve biz bu etkinliğe Hasat Bayramı diyebiliriz. Aslında Hasat Bayramı, bağ bozumu şenlikleri kapsamında düzenlenen etkinlikler. Bir de o yıl ürün bereketli olduysa elbette ki halkın hem şükrettiği, hem eğlendiği, hem coştuğu kocaman etkinlikler, birlik beraberliklerini gösterdikleri büyük şenlikler. Kırım'da ayrıca Navrezler kutlanmakta, bunu pek çoğumuz biliyoruz ve Türkiye'de Tebreç adı altında biz Hıdrellez, Navrez şenliklerini Tebreç adı altında kutlamaktayız ama Derviza uzun zamandır diasporada, Türkiye'de kutlanmayan bir etkinlik, unutulmaya başlamış bir etkinlik. Bugünkü de aslında Derviza adı altında yapılacak üçüncü etkinliktir. Bunu söylemekte fayda görüyorum. Dervizalar mirzaların, beylerin, bayların desteklediği, kocaman kazanlarda az önce söylediğim gibi aşların kaynatıldığı, yemeklerin yenildiği, özellikle de at yarışlarının yapıldığı, güreşlerin yapıldığı ki bu güreşler Kırım için önemlidir. Kuşak güreşleri Anadolu'daki aba güreşlerinin bir benzeri olan güreşlerdir. Onların yapıldığı, kaytarmaların ve Kırım'ın envai çeşit oyunlarının büyük bir zevkle sergilendiği şenliklerdir dervizalar. Bugün burada yapılan bu etkinliğin de bizim ata dedelerimizin Vatan Kırım'da yapmış oldukları dervizaları hatırlamak için güzel bir sebep olduğunu düşünüyoruz. İnşallah bu gelenek canlanır. Önümüzdeki yıllarda burada, bu alanlarda biz kocaman dervizalar hep birlikte yapabiliriz.
Kısacık söylemek gerekirse vatanımız Kırım'da da aslında 20. yüzyılda çok önem kazandı dervizalar. Adeta halkın birlik beraberliğinin pekiştirildiği günler olarak düzenlendi. Özellikle de Sovyetler Birliği zamanında düzenlenen dervizalar çok meşhur ve halkımızın büyük dansçısı Hayri Emirzade'nin o dervizalarda oynadığı kaytarmalar hala bugün Vatan Kırım'da bir masal gibi, bir efsane gibi anlatılmakta ve o fotoğraflar, tek bir fotoğrafı var zaten, her yerde de kullanılmakta. Özellikle de halkımızın sürgünde bulunduğu yıllarda dervizalar canlandırılmaya çalışıldı. En önemlisi de Özbekistan Taşkent Çirçik'te 1968 yılında yapılan dervizadır ki bu derviza dünya basınında da kendisine yer bulmuştur. Çünkü Kırım Tatarlarının Sovyet rejimine baş kaldırısına dönüşmüş. Halkımızın milli danslarını yaparak diktatörlere karşı tepkilerini ortaya koyduğu bir etkinlik olmuştur ve seslerini dünyaya duyurmalarına vesile teşkil etmiştir. Kırım'da yine aynı diktatörlere karşı dik duruşunu sergileyen kardeşlerimize de buradan selam iletelim. Az önce de söylediğimiz gibi bugünkü bu etkinliğimiz adı Derviza olsa da küçücük bir hatırlatma, ufacık bir etkinlik olacak. Biz bu etkinliğe aslında güzel bir dansla başlamak istiyoruz eğer hazırsak. Evet, bu dansımızı sizler için Kırım Derneği Genel Merkezi Cıyım Ansambli'nin dansçısı Tuğçe Ağıral sunacak. Dansımızın adı Tım Tım. Aslında Tım Tım bizim için önemli bir dans. Çünkü genç kızlarımızın dans etmekteki ustalıklarını, Kırım Tatar kızlarının zerafetlerini, nezaketlerini gösteren bir dans olarak sergilenir. Ve genellikle de bu dansı bizim usta dansçılarımız sergiliyorlar. Evet, Tuğçe Ağıral sizler için sergiliyor Tım Tım.
Çınlaşma geleneği aslında hemen her zaman her yerde cemaatin toplandığı her alanda yapılabilen bir etkinlik diyelim. Buna karşılıklı atışma da diyebiliriz aslında. Karşılıklı laf atmalarla başlar çınlaşmalar. Genellikle de delikanlılar genç kızlara bir laf atarlar. Onlar da onlara kafiyeli olarak karşılık verirler. Yıllar içerisinde bu çınlaşmalar Kırım'da oldukça gelişti ve bizim Kırım Tatar yırlarınıñ özüni teşkil etti. Köylerimizde geçmişte aslında çok uygulanan bir gelenek. Özellikle de kına akşamlarında, kına gecelerinde, düğünlerden önce yapılan etkinliklerde, bayramlarda çınlaşmalar çok yapılırdı. Son yıllarda ne yazık ki köylerimizde bütün gelenekler olduğu gibi bunlar da unutulmaya başladı. Şimdi Ballıkpınar köyü halkından bir grup, küçük bir grup sizler için bu çınlaşma geleneğimizden ufak bir örnek sunacaklar. Lütfen kabul buyurunuz efendim.
Mane, mane, maneler, yok içinde daneler, yeşil kiyer, al kiyer, çeşit kiyer yareler.
Açıldı pencereler, köründi aq perdeler, acep qısmet bolurmı, na körgenim güzeller.
Mavi basma kiyersiñ, neçün boynun eğersiñ? Doğru söyle, yarim, qaysımıznı süyersiñ?
Bağçalarda gül barmı, gül tübünde suv barmı? Bir gecelik musafirmen, üyüñizde yer barmı?
Qayadan tüştim bugün, qolumda altın güğüm, er kün körgen yarimni ne tünevin kördim, ne bugün.
Mermer kaya oyulmaz, çil balası sayılmaz. Bir yüz değil bin yaşasan bu dünyağa toyulmaz.
Sarı poşu al poşu, ortasında mor poşu. Al poşuğa sarındım, men yarimni sağındım.
Qara qazan içinde pişirgensiñ aşını, oynatma, qız, qaşını, babañ keser başını.
Qaya qayağa qarar, qayadan seller ağar. Saqallığa kim qarar, mıyıqlı yürek cağar.
Qolumda bir top gül bar, künge çıqsam solacaq, bugün sevda, yarın sevda, onıñ soñu ne bolacaq?
Suv üstünde buz qaldı, bahar bitti, yaz qaldı. Üzülme, yarim, üzülme, qavuşmamızğa az qaldı.
Manelerde işlenen temalar. Manelerin bir kısmında Allah'a yalvarma söz konusudur.
Tamam mı? Közleriñiz kömür mü? Keçken künler ömür mü? Bir mektüpçük yazmaysıñ, cüregiñiz demir mi?
Hasret ifade eden maniler.
Üç qaranfil böleyim, aç qarnını kireyim, uyan uzar sar meni, süygenini bileyim.
Bir dalda eki kiraz, biri al, biri beyaz. Calvaraman Mevlamğa, mına güzelni mağa yaz.
Duruma göre davranma.
Col ayırma mındaman, er kün sağa qarayman, qaydasıñ, kel mında, sağa sevdalıman.
Sevgiliyi kaybetme endişesi.
Yeşil kiyme tanırlar, seni yolcu sanırlar. Dostumdan köp duşmanım, meni senden alırlar.
Sevgiliyi kaybetmenin üzüntüsü.
Bahçesi bağ içinde, bağı duman içinde. Ben süydim, eller aldı, qaldım zindan içinde.
Halinden şikayet.
Dağlar dağladı meni, körgen cıladı mağa. Aqılsıznıñ balası cipsiz bayladı meni.
Yar yolunu gözleme.
Dam üstünde çıqtım, yollarğa qaradım. Süygenim kele dediler, çifte lambalar caqtım.
Sır.
Üstündeki entarin çalılarda taktırma. Men bir mektup yazdım, kimselerge gösterme.
Evliliğe hazırlık işareti.
Yüksek terek yaprağı, kumsal yarın toprağı, qız alacaq cigitin qıyış turur qalpağı.
Evlenme teklifi.
Üy aldım, kül terek. Baari kelse yeşerecek. Kel anama kelin bol, yuvamız türlenecek.
Evlenme için uygun zaman.
Qara dutnı aşamalı, tibinde oturmalı, yeter endi bekârlıq, zamanında üylenmeli.
Halini sezdirmeme.
Kök göçergin uçurdım, yedi derya keşirdim. Çılamağa utandım da oynap gülüp keçirdim.
Mektup.
Celp eskende ketirir sümbül lale kokusun. Bir mektupçuk yazayım, güzel yarim okusun.
Tehdit.
Qaranfilim burulur, aqqan suvlar turulur. Özüme yar tabarım, seniñ boynun burulur.
Kuşlarla haberleşme.
Suv ağar şırıl-şırıl, çevresi qızıl güldür. Uçqan quştan mağa savlığın bildir.
Ailelerin razı olmayışları.
Qarada qara qurma, qarşımda qarap turma, anam meni sağa bermez, boşuna boynunı burma.
Dedikodu.
Dağda duman cayılır, köyde qozu sayılır, şıq keteyik nazlı yarım, bu iş elge tuyulır.
Yaşlılar için dua.
Dane dane desteler, uzaq yerde yareler. Qaytarğanda qarayım, közü yaşlı anneler.
Ümit vermeme.
Şalğanım bir bağlama, qara közlüm cılama. Men böyerli değilmen, mağa göñül baylama.
Dünyaya doymama.
Mermer qaya oyulmaz, çil balası sayılmaz. Bir yüz değil, bin yaşasan, bu dünyaya doyulmaz.
Hatırlanma isteği.
Zeytin yaprağı yeşil, tibinde qave pişer, sen qaveni içkende, meni aqlıña tüşür.
Sevgilinin özelliği.
Col yanında yuvaşıq, işi dolu sığırcıq, Namalleden bir yar süydim, saçları bar qıvırcıq.
Öksüzlüğünden şikayet.
Mane, mane, manemen. Men öksüzmen, tanemen. Er kesde çifter çifter, mende yoq hiç bir tane.
Mizah içerenler.
Üy aldında sarmaşıq, men sağa candan aşıq. Sen aqlıma kelgende, qolumdan tüşer qaşıq.
Dargınlık.
Yoq, ikaz.
Pardon, ikaz.
Qara qazan içinde pişirgensiñ aşını, oynatma qız qaşını, babañ keser başını.
Soru cevap.
Ay mısın, yıldız mısın, kelin misin, kız mısın? Men bu gece baracam, üyde yalnız mısın?
Ay değilmen yıldızım, kelin değilmen kızım, geceleri kelme sakın, gündüz üyde yalnızım.
Hüseyin, sen bağçalarda.
Bağçalarda bar mısın? Süt beyazı kar mısın? Yarem, senin kalbinde mağa yer var mıdır?
Şınlama, şınlar.
Zıv-şuv qoraz şaqıra ayan-beyan, şıncı ekenim bileyim, tañğa şıq tayan.
Şaytanğa şarıqnı kesettim, şemidanğa, şıncı ekenim bileyim, şıq meydanğa.
Şınlar.
Şınlarda işlenen temalar, şınla söyleme ile ilgili şınlar.
Şınlağanda aqlını cıyıp şınla, sözlerin manasını bilip şınla.
Çaresizlik.
Bizge tüygen sav qalmaz, tilin tişler, şın bilmegen cigitler bugün nişler?
Derdime çare tabılmay, qurtulsam da dünyadan barı.
Dünyanın gelip geçiciliği.
Ey gidi yalan dünyalar, qanatsız künler, alevlenip canğan ot küllenmey söner.
İstemediğiyle evlendirilme konusunda şınlar.
Ayttırğanğa vebalim, bergenge günam, yazıq boldı balama demedi anam. Qart bir bayğa eş boldım, yaş başımman, yelkensiz kemi köçecek közyaşımman.
Hasretle ilgili şınlar.
Aqşam oh dep cataman, mektübim oqup, gece tüşke kelesiñ qaranfil qoqup.
Şaka yollu komik şınlar.
Mına selâm aleyküm, batırlar, baylar, bizday yetken faqirni kim abaylar?
Altından araba bola eken, kümüşten arış. Aleyküm selâm. Hoş keldiñ, sevdalıq sarhoş.
At torbağa quyğanım arpa qavuz, nışanlını bilemen, calpaq avuz.
Pencereni açqansıñ, capmağasıñ, özüne lâyıq bir tane tapmağasıñ. Cavun cavsa yer yumşay, ölen öse, mağa közüñ tüştümi bıyıqsız köse.
Mor melevşe morarğan, tamır atqan, Allah sağa boy bergen, aqıldan qıtqan.
Aşadan kele bir kişi cumurta, qız almağa malı yoq, caqa sata.
Genç kızlar tarafından söylenenler.
Men babamda bir tane qafeste quşman, aldımda yetken abiyim bar, taa pek yaşman.
Körünmeysiñ közüme, qaydasıñ? İşittim, toyuñ bolacaq tuvacaq ayda.
Qarağa beyaz yaraşmaz, kiy başqasın, menden sağa yar bolmaz, süy başqasın.
Oquğasıñ oca da, bolğasıñ softa, bir misafir etermen anam yoqta.
Gençlerin birbirine söylediği şınlar.
On parmağın on altın, tırnağıñ ker bar, seni tapqan anayğa cennette yer bar.
Karşılıklı iki kişi tarafından söylenen ardı ardına kelimeler, şınlar.
Mına selâm aleyküm, men de keldim, atımıñ başını baylamay cibere berdim.
Aleyküm selâm, hoş keldiñ. Sen ekensiñ, bağçalarda açılğan gül ekensiñ.
Selâmımdan başladım Elifke taşqa, qutlu bolsun toyuñız qartqa yaşqa.
Aqşam hayır, aqşavle, keyfler nice, işte keldi aldıma bir eğlence.
Anyaqa mınyaqa cüresiñ köralmayman, ne vaziyettesiñ bilalmayman.
Ne demege bilmeymen, ne aytmağa, istemeymen men seni muğaytmağa.
Qonuşasıñ, qonuşasıñ añlatamayman, avuzıñdan bir cevap alamayman.
Cevabım bu, sözüm bu, senden başqa, göñül berdim, kimsem yoq senden başqa.
Demek bizde göñül bir şenleneyik, şay bolsa, kel, toy yasap üyleneyik.
Men razıman sözüne, degenine, tatlı melem bolayım, derdine derman bolayım.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kırım Tatar Teşkilatları Platform Başkanımız Sayın Ümit Şirin aslında bu çınlaşmaların ustası. Şimdi çınlaşma dediğimiz zaman çok sağ olsunlar, kendilerine çok teşekkür ediyoruz Ballıkpınar köy sakinlerine. Bayağı bir hazırlanmışlar. Aslında bu çınlaşmalarda birisi hemen şo deyip çıkar sahneye ve başlar ve bu çınlaşmalar tamamen akıldaki, hafızadaki çınların ortaya dökülmesiyle yapılır. Öyle ustaları var ki yüzlerce, binlerce çın onların kafalarında. Şimdi Ümit Bey'den hemen alıyoruz, değil mi?
Doğaçlama. Arqa qapı açıldı, portaqallar şaşıldı. Mınav şın aytqan aqaylarğa bütün cemaatnıñ avuzı açıldı.
Pazardan lastik aldım kişkene mi kişkene. Nav Ballıkpınar caşları şingene mi şingene.
Ama cevap hakkı doğurdunuz Ümit Başkanım.
Ballıklardan bekliyoruz.
Ha, ballıklardan karşılığını bekliyorsunuz. Tamam, onu söyledik. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi son bir oyunumuz var, bir dansımız var. Onunla bitireceğiz ama o danstan önce Kırım Derneği Genel Merkezi'nin Sayın Kaymakamımıza küçük bir armağanı olacak. Lütfen kabul buyurunuz. Kırımlı bizim oldukça ünlü bir sanatçımız Kırım Tatar desenlerini ve çömlek sanatını yeniden canlandıran Rüstem Skibi'nin hazırlamış olduğu bir tabak. Lütfen kabul buyurunuz efendim. Genel Başkanımız Sayın Mükremin Şahin takdim ediyor.
Siz her çınlama dedikçe teyzem şınlama şınlama dedi. Teyzemi buraya istiyoruz. Cevabı o verecek.
Tiyzem, siz doğru aytasıñız, şınlama aytmağa mümkün de, amma Qırımda aytqan vaqıtta çınlama dep aytalar, amma Romanyadan kelgende şınlama dep aytalar. Şınlama da mümkün, çınlama da mümkün. Hepsi bizimkisi, sağ oluñız. Teyzem, çibörek de mümkün, şibörek de mümkün, çeçek de mümkün, şeşek de, amma siz şınlaycaq bolsañız, buyurıñız.
Yoq, şınlamacam men.
Aytmaycaqsız bir şey.
Şapbaznı da yanlış ayttılar, onday şappaz bolmaz. Onıñ adı şın değil, şappaz. Şappaz qaptırırlar oynay ekende.
E, şappaz da qaptıralar, amma çın da ola bile.
Hayır, olamaz. Şappazını şo dep şalğını toqtatırlar, oynayan kişilerge para qaptırırlar. O yanlış ayttı, kimse yanlış ayttı.
Aysa yılından siz organize edeceksiñiz bularnı, mümkün?
O yanlış, onday iş. Ballıqlarnı em kötüleyamaz hiç bir zaman için. Ballıqlar er zaman doğrusını aytar.
Ümit Başkanım, bak cevap hakkı doğurdunuz dedim, teyzem doğru söyledi. Yani ev sahiplerine olmuyor. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz teyzem, sağ olunuz. Evet. Tekrar herkese çok teşekkür ediyoruz bu güzel etkinlik için. Valla Ümit Başkanım çok fena yaptınız. Cevap hakkı çok kötü geliyor buradan başkandan.
Ümit Akay merhaba. Ayın 14'ü tögerek mi tögerek? Sağa bir şey aytqanımız yoq. Sağa ne kerek?
Bu güzel organizasyon için herkese çok teşekkür ediyoruz ve sizlere Cıyın Ansambli dansçılarının hazırlamış oldukları son bir dansla veda etmek istiyoruz.
Evet, kollarındaki tayakları, ayaklarındaki çarıkları, başlarındaki çoban kalpaklarıyla bizler için güzel bir çoban oyunu sergiledi. Gençlerimize çok teşekkür ediyoruz. Evet, bu şekilde de Balköy projesinin kapanışı gerçekleştirilmiş oldu. Biz buna mini derviza bile değil, dervizacık diyelim. Belki yılından burada kocaman bir coşkulu, şenlikli, bütün gereklerini yerine getirebildiğimiz bir şenlikte, bir dervizada birlikte olabiliriz inşallah. İyiliklerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız efendim.